Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere taze fasulye yanında ne gider sorusuna yanıt vermeye çalışacağız. Bu tür videoların gelmesi için lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün menünüzde taze fasulye yemeği varsa ve yanında hangi yemeği servis edebileceğiniz konusunda fikir arıyorsanız tam adresindesiniz. Türkiye'nin en güvenilir yemek tariflerini paylaşan Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'nın tecrübeli mutfağından çıkan mis kokular, taze fasulye yemeği etrafında şekillenen yardımcı tarifler sofranızı taçlandıracak. Taze fasulye yanında ne gider? Yayla çorbası, domatesli şehriye çorbası, muradiye çorbası, mantar dolması, gavurdağ salatası, salatalık mezesi, tavuk baget, peynirli makarna, kuskus pilavı, domatesli bulgur pilavı. Afiyet olsun.